Berat Albayrak'la olan yakınlığı falan gösterebilirseniz mükemmel olur diye düşünüyorum.
yüksek lisansını ve doktorasını tamamladı ve aralarında Türkiye Halk Bankası'nın da bulunduğu bazı bankalarda çeşitli görevlerde yer aldı.
Hmm, evet. Aldı. Hangi dönemlerde yer aldı?
Şimdi sanatçılar
Acaba o banka için şu an Amerika'da nasıl bir dava var? Hadi bakalım, zor bir soru. Evet, gelelim arkadaşlar. Şeyin, zurnanın zırt dediği yere. İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi nedir? İstanbul Sözleşmesi'nde ne vardır? İstanbul Sözleşmesi ne işe yarar? Bunu burada normalde bir e, şey çıkaracaktım. Böyle üç dört sayfalık bir şey yapıp size okuyacaktım. Dedim ki öyle yaparsam hayır lan bu kafasına göre anlatıyor derler. Daha güzel bir şey yapayım dedim. Efendim hoş geldiniz. Karşınızda İstanbul Sözleşmesi. Bu böyle bütünen karşınızda gördüğünüz sayfa, karşınızda gördüğünüz otuz sayfa İstanbul Sözleşmesi. Kendisi, ben hepsini okuyamayacağım çünkü otuz sayfalık bir yazı. Ee, hani çok hem insanları bayar hem bir yerden sonra sıkar vesaire. İstanbul Sözleşmesi'nin tamamı, ben birazını anlatacağım. Birazını anlatacağım. Bakacağım, gezeceğim, hatta oralarda da okuyabilirsiniz. Tamamını siz okumak isterseniz diye de şöyle buyurun. Ee, linkini bıraktım İstanbul Sözleşmesi'nin. Google'layarak da zaten bulabilirsiniz. Ey amına koyduklarım, ne diyor? İlk ayet İkra. Oku diyor. Okuyacaksın. Karşı çıkıyorsan da okuyacaksın. Destekliyorsan da okuyacaksın. Okuyalım buyurun. Asıl adı kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi. İstanbul iki bin on bir. Anladınız mı? Hadi başlıyoruz bakalım. Bir saniye, şu an bir telefon var. Alo. Buyurun hocam benim, evet.
Evet geldim. Bir kesinlikle cevap vermem gereken bir telefondu da o yüzden. Tekrardan dönüyorum. Arkadaşlar buyurun. İstanbul Sözleşmesi. Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Sözleşmesi. Gerçek adı, normal adı. İstanbul iki bin on bir. Bu yüzden adı İstanbul Sözleşmesi. İlk imza, imzacısı kim bu sözleşmenin? Türkiye. Buna ilk imzayı atan Türkiye. İlk duyuran kim? Türkiye. Türkiye'den kim? Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bu sözleşme imzalandığında ne olarak do- duyuruyor bunu? Artık, bakın kadına şiddet artık bu sözleşmeyle beraber artık bir insan hakları ihlali. Tweet'i var. Bulan var, olursa atsın. Ben açayım onu da göstereyim. Erdoğan'ın tweet'i tam olarak bu. Bu sözleşmeyle beraber artık kadına şiddet artık bir insan hakları ihlali. Yani bu sözleşmeyle beraber kadına şiddetin insan hakları ihlali olduğunu söylüyor. Buyurun. Kadına şiddet artık insan hakkı ihlali. üç Haziran iki bin on bir. Bu sözleşme kaldırıldığına göre kadına şiddet artık insan hakkı ihlali değil anladığım kadarıyla. Yani Cumhurbaşkanı'nın söyleminin üzerinden gidiyorum. Buyurun. Cumhurbaşkanı'nın tweet'i. Recep Tayyip Erdoğan kendi hesabı üç Haziran iki bin on bir öğleden sonra dört kırk üç. İnelim bakalım İstanbul Sözleşmesi'ne. Dediğim gibi tekrardan linkini atıyorum. Tamamını okumak isteyen arkadaşlar okusun. Ben sadece niçin var olduğunu, neye işe yaradığını anlatan yerleri okuyacağım. Sözleşmenin maksatları. Bu sözleşme ne işe yarar? Bu sözleşme nedir? Buyurun. Kadınları her türlü şiddete karşı korumak ve kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak. Basit. Kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak, kadınları güçlendirmek ve dahil olmak üzere kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği yaygınlaştırmak. Eşitlik. Tekrar altını çiziyorum. Eşitlik. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması. Bakın burası çok önemli. İstanbul Sözleşmesi'ni istemeyen insanların bu, ya, söylediği tek bir yalan var. Ortak ağızdan söyledikleri tek bir yalan. Abi kadını yüceltiyor abi. Abi kadını erkekten üstün görüyor abi. Sadece kadının dediği haklıdır diyor. Kadının beyanı esastır diyor abi. Kadınları...
Tüm mağdurların korunması. Yani siz karısından şiddet gören bir erkekseniz bu sözleşme sizin için de geçerli. Siz annesinden babasından şiddet gören bir çocuksanız bu sözleşme sizin için de geçerli. Siz kocasından ya da çocuğundan şiddet gören bir kadınsanız bu sözleşme sizin için geçerli. Tekrar okuyorum. Kadına karşı şiddet ve aile, şidd- aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak. Kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti ortadan kaldırma amacıyla uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül bir yaklaşımın benimsenmesi maksadıyla kuruluşların ve kolluk kuvvetleri birimlerinin birbiriyle etkili bir biçimde işbirliği yapmalarına destek ve yardım sağlamak. Arkadaşlar sözleşmenin amacı, maksadı budur. Sözleşmede yazdığı şekliyle budur. Başka hiçbir şey yok. Yok. Bunun dışında herhangi bir şey okuyorsanız, bunun dışında herhangi bir şey biri size söylüyorsa yalan söylüyordur. Bu sözleşmenin orijinal metni. Nokta, bitti, bu kadar. Mesela şey yapanlar var, onları çok görüyorum. Ee, bu sözleşme kaldırılma mevzusunun üzerini örtmek için ya da halktan gelecek tepkiyi azaltmak için ne yapıyorlar? Her zaman yaptıkları gibi suçu birine yıkalım. Kime yıkalım? Abi L G B T diyelim. Cinsiyet minsiyet diyor zaten. L G B T diyelim. L G B T'nin üstüne yıkalım ki gelecek tepki azalsın. Şimdi bunu ort- olsa vallahi amene, keşke olsa. Ben ona da destek veririm ama yok. Öyle bir şey yok. L G B T yayıyor diyor. Lan L G B T ile alakalı hiçbir şey yok sözleşmede. Sıfır. Bak al. C T R L F gel abi. Bak C T R L F L G B T. Yani okumak ve anlamak bu kadar zor olmamalı. Bu kadar ya. Neye takılıyorlar biliyor musun? Şunu diyor. Bak şuna, şuraya takılıyorlar. Bu sözleşmenin birazdan ona oraya da geleceğiz. Orayı da okuyacağım. İşte bu sözleşmenin uygulanmasında diyor. Din, dil, ırk, renk, e, yaş, cinsiyet, cinsel yönelim gözetmeyeceksin. Bu sözleşmeyi herkese karşı eşit uygulayacaksın diyor. Ya bu anayasada da var. Abi burada cinsel yönelim yazdığı için çıldırıyorlar yani. Aa bak cinsel yönelim yazmış abi. Ho. Ulan bir şey demiyor ki. Herkese eşit olacaksın diyor. Bu anayasada da var. Aynısı anayasada da yazıyor.
Buyurun devam edelim. Sözleşmenin devamını okuyoruz. Gelin. Sözleşmenin kapsamı. Aile içi şiddet dahil olmak üzere kadınlara orantısız bir biçimde ekleyen kadına karşı her türlü şiddet için geçerli olacaktır. Taraflar bu sözleşmeyi tüm aile içi şiddet mağdurları için uygulamaya teşvik edilir. Taraflar bu sözleşmenin hükümlerinin uygulanmasında toplumsal cinsiyete dayalı şiddetin kadın mağdurlarına özel olarak dikkat göstereceklerdir. Bu sözleşme barış zamanında ve silahlı çatışma, ya bu sözleşme diyor barış da olsa savaş da olsa geçerli olacaktır. Bundan dışarıya çıkmayacaksın diyor. Tanımlarını anlatıyor. Burada işte maddede geçen şeylerin tanımları nedir? Bir, kadına şiddet. Kadına şiddet anlatıyor. Aile içi şiddet nedir? Fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddet. Bunu anlatıyor. Toplumsal cinsiyet nedir? Bakın buna da çok tilt oluyorlar. Toplumsal cinsiyet. Toplumsal cinsiyet. Herhangi bir toplumun kadınlar ve erkekler için uygun olduğunu düşündüğü sosyal anlamda oluşturulmuş roller. Örnek verelim buyurun. Ben bir tane örnek vererek başlatayım mesela. Kadın herkesin içinde kahkaha atmayacak. Kadın dediğim böyle olur. Erkek dediğin ağlamaz. İşte kadın hamileyken sokakta gezmeyecek. Erkek dediğin eşek gibi çalışıp evine bakacak. Bu sözleşmede amaç ne? İnsanların üzerindeki bu yükleri alıp toplum içinde kadın ve erkeği eşit noktaya getirebilmek. Bu kadar basit. Kadınlara karşı toplumsal cinsiyete dayalı şiddet yazıyor yine. Mağdur. Bakın mağdur. Nedir mağdur? A ve B fıkralarında belirtilen davranışlara maruz kalan herhangi bir şahıs. Kadın, erkek, çocuk, Türk, Kürt, Alevi, eşcinsel, gay, lezbiyen, efendime söyleyeyim polis, asker, imam, C E O, yani herkes, herhangi bir birey. Birey. Devam edelim. Kadın. Kadın terimi on sekiz yaşından küçük kızları da kapsayacaktır. Yani on sekiz yaşından küçük bir kadın da e, bu sözleşmenin şeyine dahildir. Bitti. Buralar yine sizin okuyacağınız yerler. Hatta ya bak şu arada bir iki tane okuyalım. Kadınlara karşı ayrımcılık yapan yasa ve uygulamalar yürürlükten kaldırılacaktır. Ayrımcılığa karşı bir yasa. Neyine karşı çıkıyorsun? Buraları yine linkte atılıyor şu an, bak moderatörlerim, aboneler de atıyorlar. Kendiniz girip ayrı ayrı okuyabilirsiniz. Evet.
Şurası arkadaşlar. İşte o triggerlandıkları yer burası. Bu madde. Bakın. Taraflar bu sözleşme hükümlerinin özellikle de mağdurların haklarını korumaya yönelik tedbirlerin cinsiyet, toplumsal cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi veya başka tür görüş, ulusal veya sosyal bir köken, bir ulusal azınlıkla bağlantılı olma, mülk, doğum, cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal, göçmen veya mülteci statüsü veya başka bir statü gibi herhangi bir temele dayalı olarak ayrımcılık yapılmaksızın uygulanmasını temin edeceklerdir. Bu. Sadece bu. Yani diyor ki devlet bütün vatandaşlarına, bu ülkesinde bu davanın dava görülüyor. Davanın içindeki herkese bu sözleşmeyi uygulamalı. E bu zaten normal olan, bu anayasada da yazıyor, bu hukukta da yazıyor. Hukuk önünde herkes eşittir ulan. Yersen. Zaten bu normal. Ne buna karşı çıkan insan şuna karşı çıkıyor. Herkes eşit olamaz. Bir dakika. Ben üstünüm. Niye? İşte neden? İşte cinsiyetinden ötürü belki öyle görüyor. Belki ırkından ötürü öyle görüyor. Belki cinsel yöneliminden öyle öyle görüyor. Bu bunu yani. Çünkü buna karşı çıkmanın başka herhangi bir mantığı olamaz. Olamaz. Devletin yapması gereken araştırmaları yazıyor burada. Toplumsal cinsiyet konusunda hassasiyet gerektiren politikalarla alakalı bir yazı var burada. Dediğim gibi onları teker teker siz uzun uzun okuyabilirsiniz. Burada uygulanması gereken politikalar yazılıyor maddelerle alakalı. Finansal kaynaklar. Bunun için bir finansal kaynak ayırın ki bununla mücadele edilebilsin diyor. Sivil toplum kuruluşlarıyla alakalı ne yapılabileceği söyleniyor. Koordinasyon kurumu için ne yapılabileceğini söylüyor. Veri toplama ve araştırmayla ilgili bir madde var. Genel yükümlülükler var. İşte ne yapılacak? Mesela ne yapılacak? Ee, taraflar herhangi bir gerçek veya hükmü şahsiyetin bu sözleşmenin kapsamında kalan her türlü şiddet eylemini önleyecek gerekli yasal ve diğer tedbirleri alacak. <clears throat> Ee, bu bölüm uyarınca alınan tüm tedbirlerle belirli şartlar nedeniyle hassas konuma gelmiş insanların ihtiyaçları göz önüne alınacak. Birisi şiddet görüyorsa çocuk, erkek, kadın ihtiyaçları göz önüne alınacak ve devlet bunu karşılamaya çalışacak diyor. E, tüm tedbirlerin merkezinde mağdurların insan hakları yer alacaktır diyor. Ya bunda kötü ne var? Taraflar kültür, töre, din, gelenek veya sözde namus gibi kavramların bu sözleşme kapsamında herhangi bir şiddet eylemine gerekçe olarak kullanılmamasını temin edeceklerdir. Yani şöyle, aa benim kız kardeşim benden izinsiz evlendi, gideyim onu vurayım. Bunu haksız çıkaracaksın, bunu haksız göstereceksin diyor. Bunlar bir sebep olarak görülmeyecek diyor. Bunlara indirim verilmeyecek diyor.
altı. Taraflar kadınların güçlendirilmesine yönelik program ve faaliyetlerin yaygınlaştırılması için gerekli tedbirleri alacaklardır. Bitti. Farkındalığın arttırılmasıyla alakalı bir şey var. İşte efendime söyleyeyim, sivil toplum kuruluşları, eşit haklar kuruluşları, insan hakları kuruluşu vesaire falan filan. Eğitim, bu konuyla ilgili verilecek eğitim, profesyonel kadroların eğitilmesi ve bu konuda bilinçlendirme, önleyici müdahale ve tedavi programları. Ya bakın, daha ne olabilir? Özel sektör ve medyanın bu işe katılımı, medya tarafından desteklenmesi, özel sektörün destek vermesi. Koruma ve destek, genel yükümlülükler. Devlet burada ne yapacak? Kadına karşı şiddetin ve aile içi şiddetin toplumsal cinsiyet boyutlu bir anlayışa dayalı olmasını ve mağdurun insan hakları emniyetine odaklanılmasını, e, ikincil mağduriyetten kaçılmasını amaçlamasını, mağdurlar, mağduriyete neden olanlar ve çocuklar arasındaki ilişkileri ve bu unsurların daha geniş toplumsal ortamın da göz önüne alan bütüncül bir yaklaşıma dayalı olması, e, şiddetin kadın mağdurlarının güçlendirilmesini e, ve ekonomik bağımsızlığını amaçlamasını, yerine göre çeşitli koruma ve destek sistemlerinin aynı binalarda bulunmasına imkan sağlamasını, çocuk mağdurlar dahil, çocuk mağdurlar dahil hassas konumdaki insanların spesifik ihtiyaçlarına dönük olmasını ve bu imkanların mağdurlara sağlamasını devlet temin edecektir. Ah. Bilgilendirme, genel destek hizmetleri, bireysel toplu şikayetlerde sağlanacak yardımlar, bunlar altında detaylandırılıyor. Destek hizmetleri, barınaklar, şiddet gören insanları tutabileceğin, güvende tutabileceğin barınaklar, telefon yardım hatları, cinsel şiddet mağdurlarına destek, çocuk tanıkların koruması ve bunlara destek sağlanması, pedagog desteği vesaire. E, haber verme, profesyonel kadroların bildirimleri, ondan sonra da işte hukuk davalarındaki hukuk yolları, tazminat mevzusu, kim kime ne kadar tazminat ödeyecek ki bunlar yasada daha detaylı şekilde açıklanır. E, velayet altına alma, ziyaret hakları ve emniyet nasıl sağlanacak, zorla evlendirmelerin doğuracağı hukuki sonuçlar, psikolojik şiddet, taki, taciz amaçlı takip, hani bunlar şu, bunda şu yapılsın, burada şu yapılmalı diye bir bilgilendirme var. Fiziksel şiddet, ırzla geçmede dahil olmak üzere cinsel şiddet eylemleri, zorla yapılan evlilikler, kadın sünneti. Arkadaşlar sözleşmenin linkini moderatörlerim atıyor zaten, oradan bulabilirsiniz. Ee, kadın sünneti, kürtaja ve kısırlaştırmaya zorlama, cinsel taciz, yardımcı olmak ve yataklık yapmak, yeltenmek ki dediğim gibi bunlar asıl yasada, asıl e, ülkelerin kendi hukukunda cezası verilen işler.
E, ceza suçların uygulanması, yargı yetkisi kendi topraklarında, kendi varlıklarını taşıyan bir gemide, yasalarına göre tescillenmiş bir uçakta vesaire falan filan diye anlatıyor. E, yaptırımlar ve tedbirler. Burada cezayı ağırlaştırıcı koşullar var. Ne yaparsa olurmuş. Hadi buyurun gelin bakalım. E, suçun ve suçların mükerrer olarak işlenmesi halinde. Suçun belirli şartlar nedeniyle hassas konuma gelmiş bir bireye karşı işlenmesi halinde. Suçun bir çocuğa veya çocuğun huzurunda işlenmesi halinde. Mesela gidiyorsun, ya daha geçen gördük, çocukların gözü önünde annesini de annesinin annesini de vurdu, öldürdü. Çocuğun önünde işledi. Cezası arttırılsın diyor. Kadın sünneti nedir? Klitorisi kesiyorlar ya, bayağı kadının e, klitorisinin bir bölümünü kesiyorlar. Türkiye'de çok fazla yaygın değil ama daha güneye indiğinizde yaygın bir uygulama. Şu an daha da az. Ee, ama önceden çok daha fazla varmış Arap coğrafyasında. Hala devam ediyor. Afrika'da bazı yerlerde de uyguluyorlar bildiğim kadarıyla. Neyse devam edelim. İşte suçun silahla işlenmesi, fiziksel veya psikolojik zarar vermesi, bla bla bla. E, soruşturma, kovuşturma ve e, koruyucu tedbirler. Burası artık işin hukuk tarafı ki dediğim gibi sizlere de zaten sözleşmeyi dağıttım. Buraları gidip kendiniz ayrı ayrı okuyabilirsiniz. Koruma tedbirleri var burada. Nasıl korunacak, ne yapılacak diye. Hukuki yardım, e, göç mevzusuyla alakalı bir bölümü var. E, uluslararası işbirlikleri, hani bu ülkeler beraber çünkü imza attıkları bir şey olduğu için ne yapacaklar, ne edecekler, bunlarla alakalı bir bilgilendirme var. Bunların da usulleri var. Bu kadar arkadaşlar. İstanbul Sözleşmesi budur. Tamamen okumak istiyorum diyorsanız moderatörlerim linklerini atıyor. İstanbul Sözleşmesi bundan ne eksik ne fazla. İstanbul Sözleşmesi budur. Bu bitti. Bu kadar arkadaşlar. Buyurun İstanbul Sözleşmesi. Şimdi soruyorum. Neyine karşısın? Aile içi şiddetin engellenmeye çalışmasına mı karşısın? İnsanların üzerindeki baskıların alınmaya çalışmasına mı karşısın? Şiddet gören çocuklara, kadınlara ve erkeklere devletin destek vermesine mi karşısın? Neye karşısın? Anket falan açmayacağım arkadaşlar. Bu açılacak bir anket, bu, bu anket açılacak bir mevzu değil açıkçası. Söyleyeyim yani. Çok merak ediyorum. L G B T yayıyormuş. Ha, hani nerede? Sana şunu söylüyor. Şiddet uygulamayacaksın. Şiddet uygulamayacaksın. Aile içi şiddet olmayacak. Bu bitti. Başka hiçbir derdi yok.
Heh, uğraş dur. Bunu editleyip YouTube. Buraya atalım. Burayı bir YouTube'a atalım. Açıklamaya da sözleşmeyi koyalım da millet girsin okusun ya. Abi bir dakika. Uluslararası sözleşmelerin onayı ve yürürlüğe konulması usulü hukukumuz da açıktır. T B M M katılmayı onaylar, yürütme de bunu bir kararla yürürlüğe koyar. Yürürlüğün aynı şekilde durdurulması ve feshi yürütmenin yetkisindedir. Az önce bunu konuştum ben. Az önce gösterdim. Yayını izlemiş herhalde Abdülhamit Bey. Abdülhamit Gül böyle bir paylaşım yapmıştı. Bu ne abi? Geç bunu, sonra konuş. Bugünün konusu değil bence. Bugünün konusu bunlar ya. Var mı herhangi peki bir açıklama vesaire geldi mi? Herhangi bir siyasiden. Onu merak ediyorum.